İsmin ne senin? Işığı görüyorsun, çok güzel. Adın ne? Hanım abla, sizi kurtaracağız. Sen tek misin? Tamam, sen kaç yaşındasın? Abla, sen evin neresindesin biliyor musun? Tamam, seni kurtaracağız. Üstünde bir şey var mı? Ellerini oynatabiliyor musun?
Yolla.
Anacığım, hiç ellerini hareket ettirmiyorsun.
Sıra seni.
Sıcak tutuyor mu acaba?
Hemen ısıtıyor. Bu seni sıcak tutmak için hanım anne.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş.